Siirt Valisi Mustafa Tutulmaz Organize Sanayi Bölgesi'nde incelemelerde bulundu. Organize Sanayi Bölgesi Müdürlüğü yetkilileri ve yatırımcılarla görüşen Vali Tutulmaz, Organize Sanayi Bölgesi'nin en kısa zamanda arzu edilen düzeye geleceğini ve yatırımların yükseleceğine inandığını kaydetti. Organize Sanayi Bölgesi'nin sorunlarının çözümü konusunda büyük çaba harcadıklarını belirten Vali Tutulmaz, Siirt'te göreve başladığım ilk haftada bölgenin elektrikleri borçları yüzünden kesilmişti. Onu çözdük. Şu anda bölgenin masrafları İl Özel İdare, Belediye ve Ticaret ve Sanayi Odası'nın sırtında. Bunun yüzde yetmişini de İl Özel İdaresi Genel Sekreterliği karşılıyor. Artan yatırım sayısı ve yeni başlanan yatırımların tamamlanmasıyla birlikte Organize Sanayi Bölgesi kendine yetecek konuma gelecektir. Yakın bir zamanda burada bir endüstri meslek lisesi inşaatına başlanacak. Bu dönemde Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü hizmet binasını da yapacağız. Bunların gerçekleşmesiyle Organize Sanayi Bölgesi hareketlenecektir. İlimizde yatırım yapmak isteyen herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siirt huzurlu ve güvenli bir kent, hatta büyük şehirlerden daha güvenli bir yerdir diyebilirim dedi. Vali Tutulmaz daha sonra alüminyum doğrama, menteşe ve benzeri üretim yapan Aydodo firmasını ziyaret ederek yapılan üretim çalışmaları hakkında bilgi aldı. Vali Tutulmaz incelemelerinde Avrupa ve Orta Doğu'nun en büyük bez çanta üretim tesisini kurmakta olan Maviel firmasını da ziyaret etti. Firma sahibi Erdal Ertaş'tan üretim hakkında bilgi alan Vali Tutulmaz, kısmi olarak başlayan üretim bölümünde yürütülen çalışmaları yerinde inceledi. Vali Tutulmaz son olarak bina yalıtım ürünleri imalatı yapan Terel Yalıtım firmasını gezdi ve çalışmalar hakkında bilgi aldı. Vali Tutulmaz'ın incelemelerine Vali Yardımcısı Bünyamin Kuş, Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Nihat Şındak, Organize Sanayi Bölge Müdürü Bahattin Çelik ve bazı kurum müdürleri de katıldı.